Sen bir videoyu açsana.
Ya Allah'ım nasıl kaç? La oğlum kapısını kırın, kapısını kırın içeri girin.
La gel, la gel.
La o demiri getir kapısını kırın içeri girin. Sen gel buraya.
La seni koyma.
Gelsene bir. Ya gelsene.
Sen aşağıya. La ben vururum. Sen de gör.
Burada tek başına yaşsan namazın niyazın kılını topladın. La at la sıfatını atın la. La sıfatını at.
Videoyu al lan burası.
La at la.
Çekin.
La at la.
Allah belanızı ver.
Kapıyı açar mısın? Kapıyı açsana kaç. Kapıyı aç.
Kıracak mısın kapımı?
Ben senin kapını kıracağım. Açmazsan kıracağım. Sabrımı zorlama, kapıyı aç.
Kırın kapımı. Kırın.
Ya bak gerçekten sabrımı zorluyorsan kapıyı aç.
Ben size hiçbir şey yapmadım. Kırabilirsiniz kapımı.
Kapıyı aç.
Kırın kapımı.
Ya kapıyı aç.
Gel gel.
Ben hiçbir şey yapmadım size.
Konuşalım.
Hayır, ben size hiçbir şey yapmadım.
Madem bir şey yapmadın hamile kadının üstüne nasıl yürüyorsun?
Yalan söylemeyin, her şey videoda kayıtlı.
O zaman tamam getir videoyu.
Kapıyı aç. Bir dakika patlat videoyu alırsın ya. Açsana kapıyı. Kapıyı açsana.
Bırak bırak hoşuna Bu sefer de ses kaydını alıyordur kesin.
Lan Açsın aç. Al. İstediğin kadar al. Al istediğin.
Çünkü ben iftira, bana iftira attınız.
Ya kamerayı aç abla, ben burada ben iftira atmıyorum.
Ne gibi bir iftira?
Ben sizin, ben dedi ki tehdit etti
Siz bağırıyorsunuz abla.
Tamam, yo ne gibi bir iftira?
beni dedi. Ne tehdit ettim?
Ya abla bir ay
Sen
Tehdit etti dediniz,
gecikmiş.
burada kendine
iftira demektir.
Yo yo bir ay. Sen direkt çıkıyorsun,
Hayır.
sen diyor sen bayansın anladın mı?
paramı ver. Tamam bir gün vereceğim.
Paramı ver demedim. Ben sadece şunu dedim. Bak Allah şahit, yanlış konuşuyorsun.
Ya yanlış konuşmuyorum.
Benim annem babam, bak bir saniye beni dinle.
Bak ben buraya tamam
İlk önce ben kendimi ifade edeyim.
Ya abla senin erkeğin yok mu evde?
ben Oo.
Erkeğin gelsin konuşsun burada.
Ne demek erkeğin yok mu?
Erkeğin gelsin konuşsun.
Kadının erkeği mi var?
Ya sen de oğlum anladın
Abla.
Böyle bu şekilde konuşamazsın.
mı?
Benim annem babam olsa ev sahibi mağdur
Tamam sen de oğlum.
Ya abla tamam.
bırakmamak için her şeyi yapar.
Kaç gün geçmiş?
Siz bizi mağdur bırakıyorsunuz.
Kaç gün geçmiş? Kaç gün geçmiş?
Vallahi kaç gün geçmiş onu babam.
Yok yok ayın kaçında veriyorlar?
Bak biraz önce dedin ki bir aylık vermedik.
Abinin ya tamam bir aylık demiyorum.
Gel abi.
Sizin gününüz ne zaman ben bilmiyorum.
Ben de mi? Kontratta yazıyor.
Biri mi, dördü mü, beşi mi?
Kontratta yazıyor.
Ha kontratta yazıyorsa o zaman annem bile söylersin.
Evet. O zaman annenizgile telefon numarasını alayım.
Desin ki ben bilmiyorum. Ha.
Ondan sonra bana dedi ki onlar Sedriye dedi sen karışma ama dedi. Başka sonra ben dedim ki vicdanım el vermiyor. Bitti. Acaba kadın öldü de evde mi kaldı, koktu mu? Bizim vicdanımız rahat etmedi. Teşkil etmez dedi. Ben de aradım, sordum. Polise söyledim. Biz notere mi verelim? Kilidi değiştirdiler. Orada inkar ettiler zaten.
Kadın erkekli geldiler. Yaklaşık yukarıda 8 kişi kapımı kırdılar şöyle. Yani yine tekrardan tamir etti.
İçeri girmeye mi çalıştılar?
Vurarak. Evet, içeriye girip beni öldürmeye çalıştılar. Kiracımız eşini darp ettiği için E tipi kapalı cezaevinde. Kiracımız eşi de kadın sığınmada. 2 aydır da biz kirayı alamadığımız için ve evin sonunun geleceğinin ne olduğunu bilemediğimiz için evin kilidini değiştirmeye gelen kiracının akrabalarını gördüm ve onlara sordum. Dedim ki bu evin sonu ne olacak? Yoksa sizi notere vereceğiz dedim. Söyleyeyim, biz de ona göre hareket edelim. Sonra ben bunu söylediğim için biraz bir hani kamera video kayıtlarında da göreceksiniz. Tehdide başladılar, saldırmaya başladılar. Ben de elime kamerayı aldım. Kamerayı alınca sakinleştiler. Daha sonra bana tamam kontratı çağır getir dedikleri esnada ben telefonu kapattım. Babamı aradım. Aradığım esnada adam benim kapıma saldırdı. İşte bilmem neresine ne yaptım, gece evden eşyalar gidiyor, sen bize haber mi vermiyorsun diyor. Saldırınca kapıyı yüzüne kapatıp polisi aradım, 155'i. Onları arayınca da aradığım sesi duyunca hemen çıkıp gittiler. Ben de polislere tamam gelmeyin artık gittiler deyip telefonu kapattım. Tam yatağıma girdim. Kapı çaldı, 8 kişi yukarıdan kapımı kırmaya, 8 kişi de aşağıda camımı kırmaya başladılar. Alt katı çekerken de üst katta kapımı kırmaya hala devam ediyorlar. Zaten aşağıda tekrar söylüyorlar kendileri. Yukarıya çıkın, hani vurun, kırın, o tarz öldürün bilmem ne tarzında söylüyorlar. Hakaretler ettiler, tehditler ettiler. Ertesi gününde evim soyuldu. Hani benim emeğim gitti. Ben çalıştım, çabaladım. Bir hayalim vardı. Kendime iş kurmaktı ama bütün malzemelerimi hazırlamışım. Tam dükkan kirası parasını hazırlarken benim evden gelip bütün stüdyo malzemelerimi götürdüler. Can ve mal güvenliği tehdidim var. Benim can ve mal güvenliğim yok burada. Sadece benim değil, herkesin öyle. Sürekli soyuluyor. Ben buraya da güvenlik istiyorum. Yapılmasını istiyorum. Kira istedik. Hatta kirayı da geçin. Evin sonu ne olacak? Onu dedik diye başıma gelmeyen kalmadı. Hayallerim, emeğim çalındı benim. Aynen öyle dehşet yaşadım ben ya. Yarısından fazlası kadındı. İlk gün saldırının ilk günü ben kadının kadına şiddetine karşıyım. Onlar bana şiddet uygulasalar da ben yine şikayet etmek istemedim. Karakolda şikayetimi geri aldım. Ertesi günü benim evim soyulunca gidip şikayetçi oldum. Çünkü beni sokakta gördüklerinde öldüreceklerini ya da sen görürsün sana neler yapacağız dediklerini zaten videoda sizler de göreceksiniz. Ben yetkililerden şunu istiyorum. Benim emeğim bulunsun. Gece gündüz çalıştım çünkü. Hayalim bulunsun istiyorum. Şu an benim alış fiyatımla onları şu an o fiyata alamam.
Şu anki o zamanki aldığım fiyatları söylüyorum, 80 milyar.
80 bin lira zarar verdim.
Evet, çünkü 2 adet bilgisayarım ama şu an almaya kalkarsam 350 milyardan aşağıya onları alamam. Çünkü her şey arttı. Ya benim bütün hayallerim gitti.
Neler çalındı burada?
Canon kameram vardı, Canon fotoğraf makinem vardı. Onların 2 adet lensi vardı, hard disklerim vardı, flash belleklerim vardı, şarj cihazlarım vardı. Onların ayaklıkları vardı, bilgisayarlarım gitti, iki adet bilgisayarım gitti, 2 adet tabletim gitti, telefonlar gitti, gözlüklerim gitti. Ya düşünün, evde al seç yapmışlar. Bildiğiniz al seç, o kadar rahat bir hırsızlık yapmışlar ki masamın üstünde mandalinalar vardı, yediler diye bile şüpheleniyorum yani. Öyle bir hırsızlık yapmışlar. Kayak gözlüğüm vardı, onu bile almışlar. Motor kaskım vardı. Kaskımın en kötüsü duruyor. En iyisini alıp gitmişler. Babamın bana aldığı oltu taşı kolye vardı, 7 yaşımda saklıyordum hatıra diye, onu bile alıp gitmişler. Yani bildiğiniz al seç yapmışlar. Evimiz bu, kilidini değiştirdiler. Sürekli de zaten girip çıkıyorlardı. Eğer içeride deliller varsa o zaman o deliller köreltildi. Çünkü sürekli girip çıktılar bu eve.